Bugün sizler arkadaşlar Barley ile taktik videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere demiştim. Arkadaşlar Barley'in bir tane işte aksesuarı var. Yavaşlatan bir aksesuar. Hemen bunu alıyoruz abi. Yok lan, şunu alacağım. Hadi bizi noob gösterirler, bizi dalarlar. Arkadaşlar duvar taktiği yapacağız. Duvar taktiği nasıl olacak? Bununla 3 part yapacağız ve 3 parttan arasından bir tane yapmak lazım. Yapmasak abi. Oo, arkadaşlar yeni bir taktik daha gördünüz. Orada öyle yapıyorsunuz. Hemen şunu alıp abi hemen şunu alacağız. Ve duvar arkasına bir yere geçmemiz lazım. Şurada adam olabilir diye atıyorum abi, saklan. Bir arkadaşlar sizlere bayağı bir Barley ile oynanacak karakter taktiklerini gösteriyorum. Mesela arkadaşlar burada bir adam olabilir. Mesela Nani var. Hadi Nani. Bak geliyor. Hop yavaşladım. Ta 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 ta. Attım arkadaşlar. Taktiği gördünüz değil mi? Taktiği gördünüz değil mi? Duvar taktiği. Buna duvar taktiği deniyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de kendinizin nereden işte bir şey attığınızı göstermeden şöyle bir taktik var. Mesela karşıda Colette var. Atıyorsun abi, saklan. Hemen duvar arkasına geç. Hem senin orada olmadığını görecek. Bak bak bak. Hop attım. Çok iyi bakın. Taktiği gördünüz değil mi? Siz kaçtınız sanar. Bak, bir de alkaç taktiğini yapacağım. Mesela şurada karşıda bir Colette var. Değil mi? Bu Colette hep sizi sinir ediyor. Mesela sizi sıkıştıran adamlara şöyle bir şey yapın bak. Bak gel gel. Hop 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 ta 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 ta. Hemen şuna ultiye atalım abi. Gel bakayım. Abi bunun çok fazla şöyle. Bunu sıkıştırdık. Çok iyi. Sıkıştırdık bunu. Hop şunu attık abi. Çok iyi. Attık abi. Bak bu şimdi artık bizi yenemeyecek diyor ya. Biz sıkıştık ya şimdi. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Hemen olay yerinden kaçıyorsunuz abi. Ata ata kaç. Ata ata kaç. Arkadaşlar bir de team olmayın. Team olmak çok kötü bir şey. Hemen şöyle atıyorum abi. Hadi onu aldım. Nice bir şekilde aldık arkadaşlar. Bu elde birincilik alırsak çok iyi olur. Şunun hepsini almak istiyorum. Hop mis mis mis. Abi hemen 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 hemen. Arkadaşlar canımızı toparlamamız lazım. Oo, pus abi pus abi pus abi pus abi. Bravo, şimdi sizin şöyle atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın taktiği izleyin. Atıyorsunuz arkadaşlar şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar şöyle bir taktik yapıyorsunuz. Kaçıyorsunuz. Yeniliyorsunuz. Robot size gelirse zaten işiniz bitti arkadaşlar. Bu birinci taktiğimiz. Gördüğünüz gibi taktik çok efsane. 3 el oynayacağız ve 3 elde bu taktikleri yapabilecek miyiz arkadaşlar? Hadi let's go. Diyelim oyunumuza geçelim arkadaşlar.
<coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi karşıda bir Edgar var. Sen Edgar almak istiyorsun değil mi? Edgar onu da almak istiyor. Şöyle yapıyorsun abi, atıyorsun. Taktik bu. Yükü almadan bir de ya. Nice ya. Abi çok çok güzel abi. Ben bu taktiği çok seviyorum. Yani ben bunu yaptıktan sonra şaşırıyorum abi. Çok efsane. Arkadaşlar bakın. Oyunda sizlere bir şey diyeceğim. Oyunda sizlerin en önemli ikinci silahınız. Kullanacağınız ikinci silah. Oyunun size verdiği aksesuar. Bunu doğru düzgün kullanırsanız adamlar size alamaz. Bakın mesela Byron var. Byron'u alacaksın. Byron orada öyle geberiyor. O Byron'u almak istiyorsun da. At bak sana yetişmedi. Neden? Çünkü menzili yetmedi. Mesela 8 bit olsaydı. Nani olsaydı abi. Şunu atıyorsun. Kaçıyorsun. Bak o ona gitsin. Onu bir boş verin arkadaşlar. Şöyle atıyorsunuz. Bakıyorsunuz etrafa. Şöyle. Arkadaşlar çalılıklar ne olur. Bir Byron daha var. Biz bu Byron'a bir duvar taktiği yapmaz mıyız abi? Bu Byron'a biz bir taktik yapmaz mıyız abi? Byron gelmiyor. Oo biz abi bak taktiği izle, bak taktiği izle. Taktiği izle bak, taktik geliyor. Taktik geliyor arkadaşlar. Oo, vurdu bizi, kaç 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 kaç. Hemen duvar arkasına geçiyoruz. Abi hemen duvar arkasına geçiyoruz. Edgar geliyor. Hadi team olalım abi. Oyunun sonuna şöyle beraber şekil yapalım. Bu bizi galiba tanıdı mı? <laughs> Tanıdı olsaydı ne alaka şimdi? Oğlum benim mi? He yok ben değilmiş. Abi Byron 2 saat onunla uğraşıyor ya. Arkadaşlar kaç kaç kaç. Bu bizi alır. Bu bizi alır. Değdirdi. Aldı arkadaşlar. Çünkü kaç yükü vardı. Edgar onu alır abi. Ve Edgar birinci oldu arkadaşlar. Helal olsun diyoruz. Ve 3. oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer gene duvar taktiğini yapacağım. Bir de arkadaşlar sizlere aklıma gelen bir taktik. Hemen abi hemen. Bakın. Hemen geliyorsunuz. O kaçtı ya. Atıyorsunuz hemen şeyinizi. Hemen bunu alacaksınız abi, kaçacaksınız. Hemen geç duvar arkasına. <coughs> Atıcı olursa ne bileyim ben. Barley değilse aldınız demektir. Oo. Hemen abi hemen hemen geçiyorsun şuraya bak. Bak bir de yük şeyi yapalım, o kaç. Abi bizim burada uzaklaşmamız lazım. Çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi oldu abi. Colette gelirse bak Colette'e şöyle bir şey yapacağım. Gel bakayım Colette. Gel şuraya gel kardeşim. Arkadaşlar gelirlerse yapın bakın bu taktiği, duvar taktiğini. Mesela burada bir tane şey var.
Hop. Basamadınız. Çünkü ultisi vardı. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Arkadaşlar 360 303 kupadaymış arkadaşlar. Konuşamadım. Şöyle savaş günlüğüne tıklıyorum. Tekrar izle var mı? Yok. Biz neredeydik lan? Bu muyduk lan? Dur bakayım. Bu sensin. Ha, tamam. Bu benmişim. Oyunda şey var. Bakayım ben kimim lan? Sensin. Tamam. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Daha fazla taktik videolar gelmesi istiyorsanız arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olup böyle videolardan haberdar olmak için arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. O çanı çalmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz.